TV1 ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Alışveriş Keyfi programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine TUNA LİFE Center Alışveriş Merkezi'nin içerisindeyiz. Teras bölümündeyiz ve restoran bölümündeyiz. İlk durağımız görmüş olduğunuz gibi Quiz Cafe. Buyurun hep birlikte geçelim. Evet, ilk olarak bizi çok geniş bir alan karşılıyor. Kameraman arkadaşım Erhan gösteriyor şu anda sizlere. Çok nezih ve mütevazi bir ortam.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. İsmim İzzet. 2 yıldır Quiz Cafe'nin işletmeciliğini yapıyorum. Hem firma sahibiyim hem de firma kurucusuyuz. Burada siz müşterilerimize, gelecek olan müşterilerimize nezih bir ortamda, sessiz, sakin, kafa dinleyebilecekleri bir ortamda kahve çeşitlerimiz, çay çeşitlerimizle beraber hizmet vermeye çalışıyoruz.
Süper. Nasıl gidiyor peki satışlar?
Şu an için daha yeni bir AVM olduğumuz için henüz bir müşterilerimiz alışma aşamasında diyelim ama her geçen gün bir farkındalığımız oluyor, bir farklılık oluyor. İlerleyen dönemde çok daha iyi olacağını ümit ediyoruz.
Evet, şimdi buranın en ünlü şeyi sanırım içeceklerdi, değil mi? Kahve çeşitleri.
İçecekler. Kahve çeşitlerimiz ve tostumuz da çok meşhurdur bu arada. Aslında kahveci olarak başladık ama AVM'de ismimiz artık tostçuya dönmeye başladı burada.
Hı hı.
Sanayi usulü tost yapıyoruz biz. AVM içerisinde <laughs> sanayi usulü tost yapıyoruz. <laughs> Yiyenler tarafından da çok takdir ediliyor ama kahvelerimizde de inanılmaz iddialıyız. Neden? Biz kurumsal diğer franchising firmalar gibi belli bir standartta bağlı kalmak yerine müşterilerin lezzetini baz alıyoruz kendimize.
Hı hı.
Bunun için kullandığımız çekirdekler olsun, hem Türk kahvesinde hem de espresso bazlı kahvelerde kullandığımız ürünler olsun, tamamen müşterilerin damak tadına uyum sağlayacak şekilde. Bir franchising işletme olsak bunu bu şekilde ayarlamamız mümkün değil. Ama onun haricinde mesela milkshake'de de bayağı iddialıyız. Yaz ürünlerinde frozen smoothie'mizde bayağı iddialıyız. Kış ürünlerinde sıcak çikolatamız, salebimizde de bayağı iddialıyız. Yani içmeyeceğimiz ürünü veya yemeyeceğimiz ürünü veya sevmediğimiz ürünü burada müşterimize ikram etmiyoruz biz. Belki de başarılı olmamızın en büyük avantajlarından birisi de budur.
Süper. Avantajlarından bir tanesi.
Ben çay tiryakisi olduğum için çayı da içmeyeceğim bir çayı da müşterime ikram etmiyorum.
Keşke herkes sizin gibi olsa, evet.
Çayımız da AVM içerisinde bayağı bir rağbet görüyor. Yani gelen müşterilerimiz çok şükür şimdiye kadar birçoğunu memnun bırakabildik.
Hı hı.
İnşallah bundan sonraki gelenleri de aynı şekilde memnun bırakabiliriz.
İnşallah. Yani şu an şeyi çok dilerdim. Gerçekten keşke Ramazan ayında olmasaydı. Çünkü tostun kokusu buradan buram buram geliyor.
Tostu kesinlikle tavsiye ediyorum. Tost yemeye beklerim sizi.
Ama kahve içmeye de beklerim. Özellikle Türk kahvesi sevenler için, seviyorsanız sizin için de dahil. Türk kahvemizi taş değirmende öğüttürüyoruz biz. Onun için kahvenin içerisindeki aromayı en az kaybeden değirmendir taş değirmen. Yani güncel mekanik değirmenlerde olduğu gibi kahvenin aromasını kaybetmesine izin vermiyor. Ama onun haricinde espresso bazlı kahvelerimiz için de beklerim. Buttershot Mokka grubunda. Onlarda da çok iddialıyız. Ama tost için ayrıyeten beklerim herkese.
Evet değerli izleyenler, şu anda yanımda çok iddialı bir işletmeci var. İsmi neydi unuttum, kusura bakmayın.
İzzet.
İzzet Bey, eğer Tuna LİFE Center Alışveriş Merkezi'ne gelirseniz mutlaka ve mutlaka Quiz Cafe'ye gelip İzzet Bey'in yanına gelip İzzet Bey'i zaten öneriyorsunuz değil mi?
Estağfurullah. Buradayım genelde.
Şunları bunları.
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle. Yani şimdi şöyle, o gün elimdeki ürüne kefil değilsem müşterime o ürünü vermem. Yani atıyorum mesela çay hoşuma gitmedi.
Hı hı.
Çay içmek isteyen müşteriye ben çayı ikram etmem. Kendimden kahvemi de ikram ederim. O sıkıntı değil. Ama diyorum ya, o gün ürünü sevmediysem o ürünü vermem müşterime. Gelen müşterilere de şimdiye kadar tavsiye ettiğim ürünlerden hiçbir şikayet almadık.
Hı hı.
Genelde çok büyük memnuniyetle ayrıldılar.
Sanırım buranın dezavantajı terasında terasında olması değil mi? Ne dersiniz?
Evet. Evet, maalesef buraya Tuna AVM'yi bilen birçok insan var ama içerisinden çok azı açık terasta böyle bir yer olduğunu biliyor. Bu içerideki 4 tane dükkanın 4'ü için de geçerli. Sadece benim için değil. İnsanlar bunu birçok kere birçok müşterilerimizden duyduk. Ya ben 10 kere atıyorum Tuna Life'a geldim ama burada böyle bir yer olduğunu daha yeni gördüm diye.
Evet.
O bizim en büyük dezavantajımız zaten. Ama bir şekilde insanların yolu buraya düştükten sonra sonrasında illaki tekrarında o müşterilerimizi ağırladığımız oluyor.
Evet değerli izleyenler, şimdi fiyatlar hakkında da bilgileri alacağız ama şöyle bir bakmak istiyorum. Sizin bakmanıza gerek yok. Ben bir inceleyeyim şöyle. Gayet temiz, gayet titiz. Sıkıntı yok gibi görünüyor. Gönül rahatlığıyla gelip gönül rahatlığıyla tostunuzu yiyip kahvenizi içebilirsiniz. Fiyatlar ne durumda peki? Yani biliyorsunuz ki Kayseri aynı zamanda da bir üniversite şehri.
Evet, evet,
Her öğrenci gelip burada rahatlıkla bir şeyler yiyip içebilir mi?
evet. Şimdi şöyle, fiyatlarımız aslında bu kadar iddialıyız ama fiyatta o kadar iddialı değiliz. Yukarı yönlü iddialı değiliz. Hatta Kayseri piyasasının çok daha aşağısında fiyatlarımız var. AVM içerisinde zaten aşağıdayız da Kayseri piyasasında gerçekten çok altında fiyatlarımız var.
Hı hı.
Biz burada istiyoruz ki herkes ürünümüzü tadabilsin. Herkes bu ürünlerden faydalanabilsin.
Faydalanabilirsin.
Biz burada bir sürüm yakalayalım istiyoruz. Bunu içen insan çok pahalıya bir para ödemeden daha makul bir fiyata faydalansın istiyoruz. Onun için de mümkün mertebe fiyatlarımızı en dipte tutmaya çalışıyoruz. Ekonomik şartların izin verdiği süreçte.
Ben şimdi bir karışık tost bir de çay istiyorum. Ne kadardır bunun fiyatı?
Bir karışık tost, bir çay 110 lira şu anda.
110. Normal mi sizce Erhan?
Normal değil mi? Gayet piyasaya göre normal.
Yani.
Peki diğer ürünlerinde, kahve çeşitlerinde fiyatlarını bir kısaca bir özet geçseniz.
Kahve çeşitlerim, Türk kahvesi çeşitlerim, sade Türk kahvesi 55 lira, aromalılar 60 lira.
Güzel.
Espresso bazlı kahvelerim de espresso 60 liradan başlar.
Hı hı.
En pahalı kahvemiz macchiato, macchiato 85 lira.
Gayet güzel fiyatlar, indirimde uygun yani. Peki son olarak söylemek istediğiniz, aktarmak istediğiniz bir şey var mı izleyicilere? Çıkın çıkın gelin gibi bir çağrıda bulunacak gibi bakıyorsunuz ama.
<laughs> Gelmek isterseniz biz her zaman buradayız. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Evet. Evet. Değerli izleyenler, bir de şurada teras var. Biraz da terası gezelim. Sonra bir sonraki durağımıza doğru yönelelim. İdris Bey, çok memnun olduk bu arada. Gerçekten çok güler yüzlüsünüz. Şöyle kameraman arkadaşıma ben yardımcı olayım. Evet değerli izleyenler, buraya geldiniz. Tostunuzu yediniz, çayınızı içtiniz, kahveyi alıyorsunuz. Köşeye geçiyorsunuz ve bu nezih ortamda, bu teras bölümünde keyfinizi yapıp son olarak çıkıyorsunuz. Evet, gerçekten çok nezih ve mütevazi bir mekan. Şöyle şu bölümde de yine masa sandalyeleri mevcut. Evet değerli izleyenler, şu anda nereyi gezdik? Quiz'i gezdik. Quiz'den çıktık. Gerçekten çok nezih ve mütevazi bir mekan. İstediğiniz gibi, dilediğiniz gibi gelip buradan yiyip içebilirsiniz. Kahve çeşitlerini zaten beyefendi saydı. Gayet güzel. Şöyle bir sıkıntısı var sadece. Terasında teras bölümünde burası. Yine tarif etmiş olalım biz sizlere. İkinci durağımıza gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Biraz sürpriz olsun. Evet, şu anda alışveriş merkezinin içerisinde yine bir sakinlik mevcut. Çünkü hem öğlen saatlerindeyiz hem Ramazan ayındayız. Erhan dikkat et. Evet, şu tarafa doğru geçiyoruz. Neredeyiz? İkinci durağımız Terra Pizza. Geçsek mi acaba? Şöyle. Evet. Kimse yok mu? Evet değerli izleyenler, şu anda yine devam ediyoruz alışverişimize ve ikinci durağımız Terra Pizza. Bakalım Terra Pizza'da neler var, ne çeşit pizzalar var, onları göreceğiz. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz sormalı.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Serkan ben.
Serkan Bey, ne kadardır buradasınız? Pizza işinden anlar mısınız? Usta mısınız? Biraz tanıyabilir miyiz sizi?
1,5 senedir buradayım.
Evet.
20 senedir de pizza ustasıyım.
Nasıl gidiyor peki satışlar, işler nasıl?
Güzel. Kay
Kısa, öz, net cevaplar veriyorsunuz. Şimdi biraz heyecan var sanırım.
Yok, heyecan yok.
Peki, şu anda Ramazan ayındayız.
Evet.
Biraz galiba alışveriş merkezinin içerisinde sakinlik mevcut.
Evet.
Satışlarınız nasıl gidiyor?
Akşam oluyor.
Akşam üzeri oluyor diyorsunuz.
Akşam iftar vakti yoğun oluyor biraz.
Peki bize biraz bahseder misiniz? Terra Pizza neler satar? Terra Pizza'da neler vardır?
Hani karışık pizzalarımız var.
Hı hı. Pizza çeşitleri var.
Vejeteryan var. Aynen. Patates kızartması var. Suflemiz var.
Hı hı.
İçeceklerimiz var.
Peki en çok tercih edilen ürün nedir burada?
Yani patates kızartmasıyla pizza. Bol bol.
Evet. O zaman nasıl yapalım şimdi? Keşke Ramazan ayında olmasaydık, tekrar söylüyorum ama Ramazan ayında olmasaydık da keşke bir pizza yapıp yeseydik demek istiyorum ama akşam gelebilirsek artık akşam uğrarız.
Akşamleyin gelin, buyurun bekleyin. Akşam bekleriz.
Peki fiyatlar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Kayseri'de şu an en uygun pizza bizde.
Öyle mi?
Aynen.
Yani orta boy, büyük boy, küçük boy nasıl ayrılır?
Orta boy, orta boyu bizde.
Hı hı. Standart orta boy var.
Aynen orta boy.
Evet, şu an röportajda biraz zorlanıyoruz. Çok kısa net cevaplar veriyor yani. Biraz anlatabilir misiniz?
Ben az <laughs> konuşur, öz konuşurum. <laughs> Güzelliği bu.
Güzel olması gereken, evet değerli izleyenler. Tuna LİFE Center alışveriş merkezi içerisinde yine teras bölümündeyiz. Ama Quiz'de olduğu gibi terasın terasında değiliz. Sadece teras bölümündeyiz. En üst katta en sağ köşede gelmek isteyenler için buradan aktaralım. Terra Pizza'dayız. Terra Pizza'da bütün pizza çeşitlerini bulabilirsiniz, yiyebilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Büyük boy, orta boy, küçük boy. Bir de ufak bir fiyat bilgisi alsak.
Orta boy pizzalarımız 125 TL'den başlıyor.
Hı hı. Oo, çok iyi.
Aynen.
Ha, zaten orta boydu değil mi? Çok pardon, yanlış aktarmayalım.
Aynen orta boy.
Burada sadece orta boy pizza çeşitleri mevcut ve onların fiyatı da 125 TL, gelip tercih edebilirsiniz.
125 TL'den başlıyor.
Evet. Başka da aktarabileceğimiz bir şey var mı?
Evet, çok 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 sağ olun.
Söylemek istediğiniz bir şey efendim?
Ayaklarınıza sağlık.
Evet, eğer pizza yemek istiyorsanız Terra Pizza'yı Tuna Life Center'a gelip Terra Pizza'yı tercih ediyorsunuz değerli izleyenler. Ve bugünkü çekimimizin de sonuna geldik. Hoşça kalın, kolay gelsin. Tuna LİFE Center Alışveriş Merkezi'nin içerisindeki alışverişimizi tamamladık. Daha doğrusu bugün alışveriş yapmadık ama biraz yemek bölümündeydik. Yemek çeşitlerini öğrendik. Yemek çeşitlerinin fiyatlarını öğrendik sizler için. Yine gelmek isterseniz Quiz Cafe ve Terra Pizza'yı Tuna LİFE Center Alışveriş Merkezi'nin içerisinden tercih edebilirsiniz. Yarın yine aynı saate tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.